Path of Exile'ın şu anda devam etmekte olan Ultimatum Ligi neden başarılı olamadı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben dahil birçok kişinin neden Ultimatum Ligi'ni sıkıcı bulduğunu kısaca anlatacağım. Öncelikle ufak bir grafiğimiz var. Hemen ona bakalım. Bu grafikte zaman ilerledikçe herhangi bir ligde oynayanların yüzde kaçının oyuna devam ettiğini görüyoruz. Buna Player Retention deniyor. Tüm liglerin sabit bir düşüş gösterdiğini görebiliyoruz. Bu da gayet normal bir şey çünkü Path of Exile 3 ayda bir yeni lig çıkarıyor ve oyuncuların büyük bir kısmı bu 3 aylık liglerin ilk yarısında oynuyor ve bir dahaki lige kadar ara veriyor. Liglerin de başarılı olup olmaması yalnızca o ligin mekaniğine bağlı olmuyor tabi. Yanında ekstra bir içerik veya balans güncellemesi olup olmadığı, başka yeni çıkan oyunlarla denk gelip gelmediği, hatta yılın hangi zamanında çıktığı bile oldukça önemli etkenler. Liglere hızlıca bakacak olursak en üstte Metamorph yer alıyor. Diğer tüm liglere oranla çok daha az düşüş göstermiş. Bunun sebebi Metamorph'un çok iyi bir lig mekaniği olması değildi. Hatta Metamorph diğer birçok lig mekaniğine kıyasla sıkıcıydı diyebiliriz ve oyuncular arasında da pek sevilmemişti. Ancak Metamorph patch ile birlikte oyunun Atlas sistemini tamamen sıfırdan güncelleyen Conquerors of the Atlas Expansion çıkmıştı. Bu da Watchstone'lar, Conqueror'lar, yeni item influence'ları derken oyuna birçok farklı yenilik getirmişti. Bunların yanı sıra lig Aralık ayında çıkmıştı. Yani Hristiyan oyuncuların Noel izinlerini denk getirebilmesini sağladı. Bu da oldukça önemli bir etken. Bunun yanı sıra Delirium Ligi yanında ekstra bir content güncellemesi olmamasına ve Mart gibi sıradan bir zamanda çıkmasına rağmen oldukça başarılı oldu ve bunun sebebi ise lig mekaniğinin kendisinin resmen yeni bir endgame gibi olmasıydı. En altlarda yer alan Blight Ligi'ne bakacak olursak bu da daha önce bahsettiğim başka oyunların çıkışına denk gelen bir lig. Bu lig başlamadan bir hafta önce World of Warcraft Classic çıkmıştı. Bu da Blight Ligi'nin yakın zamandaki en kötü player retention'a sahip liglerden birisi olmasına sebep oldu. Yine en altlarda yer alan iki lig olan Synthesis ve Harvest ise herkese hitap etmeyen lig mekaniklerinden dolayı pek başarılı olmadılar diyebiliriz. Synthesis oldukça karmaşık bir mekanik getirdi ve Harvest de crafting üzerine olduğu için sevilen bir lig mekaniği olmasına rağmen oyuncuların önemli bir kısmı crafting ile hiç uğraşmadığı için pek başarılı olamadı. Peki gelelim Ultimatum'a. Ultimatum'un bittiği yere bakarsak diğer tüm liglerden daha kötü durumda olduğunu görebiliyoruz. Bunun sebepleri arasında demin bahsettiğim tatil sezonuna denk gelmemesi, yanında ekstra bir içerik güncellemesi olmaması gibi sebeplerin yanı sıra başka birkaç sebep daha var. Bunlardan birisi lig mekaniğinin bir önceki lig olan Ritual'la oldukça benzemesi. Bu mekaniklere basit bir şekilde bakacak olursak ikisinin de amacı daire içindeki mobları öldürmek.
Pek derinliği olmayan mekanikler ve arada bir gerekli olan bir şey olsa da iki tane üst üste böyle mekanik olması bunu daha da sıkıcı hale getiriyor. Başka bir sebep de lig mekaniği gibi metanın da bir önceki ligden çok farklı olmaması. Kullanılan ilk 5 Ascendancy klasları Ritual'daki ile hemen hemen aynı. Tek önemli fark en çok kullanılan build'in Burning Arrow Elementalist olması. Ve bu da bir önceki ligde popüler olan Occultist Vortex build'i gibi yine bir Damage Over Time build'i. Aynı şekilde Juggernaut, Berserker gibi klaslar yine pek tercih edilmemeye devam ediyor. Ayrıca şahsen beni en çok sıkan ve yine birçok oyuncunun şikayet ettiği şey de zamanla her lig başında yapmamız gereken işlerin artıyor olması. Eskiden act'leri bitirdikten sonra map yapmaya başlardık ve maplerle ilgili tek amacımız yüksek tier olan maplere ulaşmak olurdu. Şimdi ise farklı bölge için Watchstone'lar toplamamız ve Atlas pasiflerini almamız gerekiyor. Sadece bu ikisi bile oldukça uzun zaman alabiliyor. Maplerin dışında yapmamız gereken birçok farklı şey de var. Her lig sıfırlanan Delve madeni, Immortal Syndicate mekaniği ve Veiled modlar, Heist mekaniği derken sıfırdan başlayıp yapacak birçok farklı işimiz oluyor ve her lig bunları tekrar tekrar yapmak insanı bayabiliyor. Özellikle Atlas pasiflerini ve Watchstone'ları toplama işini paralel halde yapamıyor olmamız beni çok yoruyor açıkçası. Bu sistemler ya aynı anda bitecek şekilde değiştirilmeli ya da biraz daha basitleştirilip kısa sürede bitirilebilecek bir hale gelmeli diye düşünüyorum. Son olarak Harvest Crafting, Delirium Orb'lu map farmlama gibi birçok oyuncunun endgame'de kullandığı şeyler büyük ölçüde nerflendi ve hatta bazıları tamamen kaldırıldı. Bu da bu sistemleri kullanan oyuncuların erken bırakmasına sebep oldu. Anlattığım bütün bu şeyleri toplayınca Ultimatum'un neden başarısız olduğunu sanırım anlayabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geldik. Sizin Ultimatum Ligi hakkında düşünceleriniz nedir? Bu anlattıklarıma katılıyor musunuz? Ve ekleyeceğiniz şeyler var mıdır? Yorumlarınızı okumayı sabırsızlıkla bekliyorum. Kanala destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.